Merhabalar, ben Bayburt Devlet Hastanesi anestezi uzmanı Doktor Cansu Kalkavan. Aynı zamanda hastanemizin organ nakil koordinatörüyüm. Bugün bir canımızı kaybettik ancak bu can 3 ayrı hastaya can ve nefes olacaktır. 2 ayrı ile 3 ayrı organ gönderildi, nakledilmek üzere. Bu organlar 3 ayrı hastaya nakledilecek. Aileye özellikle çok teşekkür ediyoruz böyle bir bağış yaptıkları, bunu onayladıkları için kendilerine teşekkür etmekteyiz. 3-9 Kasım Organ Bağışı Haftası. Organ bağışlayalım, hayat kurtaralım.